Bu zamanda bu kıyafetle nasıl dolaşıyorlar hiç anlamıyorum.
Olacak şey değil. Pek de güzelmiş. Genç yaşta bunun beynini kim yıkadı acaba?
Bir şey değil, Avrupalılara da rezil oluyoruz.
Ask it.
Excuse me, we want to go to train station.
Kusura bakmayın, yabancı dil bilmiyoruz.
We want to go to train station. Train station. Yes.
Excuse me, may I help you?
Yes, please. We want to go to train station.
Train station.
Yes.
Yeah.
Okay. First, you must go from this way and so right and then right. Did you understand me?
Okay. Thank you.
Thank you.
Not at all.
Merhaba. Evet ya. Çok kötüydü. Mesela iyi ki servis var. Yoksa yani bu servis
İşe geç kalırdık yani. Evet. Bayağı iş var. Evet. Çok yoğun geçti.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Ne var ya?
Günaydın Meral.
Evet.
Bu ne hal böyle Hatice?
Ne varmış halimde?
Artık hep böyle mi giyineceksin?
Elbette.
Bu kız iyice şaşırdı galiba.
Belki saç kıran olmuştur.
Zannetmem. Bu bayağı bildiğimiz türban. Pardüsünü görmedin mi?
Suyu kaynadı zavallının. Herr Schneider ofisinde böyle yobazlıklara izin vermez.
Günaydın.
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 Günaydın efendim.
Günaydın.
Toplantı yapacak mıyız?
Ben size haber vermem.
Şimdi film başlıyor.
Peki efendim.
Efendim bu evrak az önce geldi, acilmiş, odanıza bırakıyorum.
Guten Morgen Frau Soylu.
Guten Morgen Herr Schneider.
Siz çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ben artık inandı, siz tam Müslüman oldu.
Sağ olun.
Bugün saat 11 iki kişi geliyor teknik kimya. Siz anlaşma hazırladı.
Evet Herr Schneider. Belki lazım olur diye yazışma evrakının fotokopilerini de içine koydum.
Teşekkür ederim Frau Soylu.